İyi akşamlar, iyi haftalar sevgili izleyiciler. Çok özür dileriz. Küçük bir teknik arıza yaşadık. Ben de telaşlandım. İnşallah haberlere sarkmadan bu akşamki sohbetimizi tamamlayacağız. Kahredici, korkunç bir haftayı geride bıraktık. Umarım ve dilerim ne bizler ne de tüm dünya böyle acı günler yaşamasın bir daha. Geçtiğimiz bir hafta çoğumuz için ders niteliğinde de geçti açıkçası. Onca acının, dramın, ihmalin arasında ne yazık ki yalanı, dolanı, riyakarlığı, nefret ve kini de gördük. Acılar üzerinde tepinip oluşan büyük tepkiyi görmezden gelerek bundan iktidarın hasar almadan çıkması için canhıraş çabalayanlara, bu uğurda iftira ve alçaklığın en nadide örneklerini sergileyenlere tanık olduk. Bitti geçti mi? Cenazeler çıkarılıp maden şehitlerimiz toprağa verildikten sonra her şey bitti mi? Hayır. Aslında yeni başlıyor. Şimdi sevgili izleyiciler, bugün 19 Mayıs, Büyük Atatürk'ün İstanbul'dan hareket edip Samsun'a çıkışı ve fiilen Kurtuluş Savaşı'mızı başlattığı gün. Temel sorunu Cumhuriyet ve devrimleri ve Atatürk ilkeleri olan iktidar bu yılda 19 Mayıs'ı kutlamama bahanesi buldu. Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar bu yılki 19 Mayıs törenlerinde yoktular. Katılmaya gerek duymadılar. Soma'daki katliam, facia, bir milli bayramın kutlanmasını engellememeliydi. Çünkü bayramlar aynı zamanda tüm milleti bir araya getiren, aynı ülküyü, aynı hedefi bir arada tekrar paylaştıran günlerdir. Soma gibi faciadan sonra hepimizin böylesi bir morale ihtiyacı vardı. Ama iktidar milli günlerin, milli değerlerin, milli hasletlerin içini boşaltmaya, etkisizleştirmeye ve değersizleştirmeye başlayalı çok oluyor. Asıl amaç bu olunca da işte bugünkü gibi giderek cılızlaşan 19 Mayıs kutlamaları yapıyoruz. İktidarın en tepesi 19 Mayıs'ı yok sayınca bundan görev çıkaran valiler, kaymakamlar, garnizon komutanları da kutlamaları en zayıf biçimde yapmaktan çekinmediler. Örneğin İstanbul'daki resmi törenler ne kadar sürdü biliyor musunuz? Tam 2 dakika 17 saniye. Ne vali ne belediye başkanı törende yoktu. En önemli devlet görevlisi Gençlik ve Spor İl Müdürüydü. Tabii iktidarın 19 Mayıs'ı Soma bahanesiyle yok sayma arzusuna rağmen gençler yurt çapında kendi kutlamalarını yapmaktan geri kalmadı. Samsun'dan yola çıkan ve Ankara'ya kadar yürüyen Türkiye Gençlik Birliği üyesi 1919 genç, iktidar tarafından yok sayılmak istenen 19 Mayıs Gençlik, Spor ve Atatürk'ü anlama, anma bayramına adeta el koydu. 1919 gençten oluşan grup Ankara caddelerinde 10 binlere ulaştı. Açıkçası Ankara'daki vakur gençliği gördüğümde göğsüm kabardı. Gelecek için umutlarım arttı. En azından geleceğe hala umutla bakıyor olmamın ne kadar haklı gerekçelere dayandığını bir kere daha görme mutluluğu yaşadım.
Sevgili izleyiciler, bugün bayram ama sonuçta iktidar yok saysa bile yine bayram. İçimizin buruk olduğu bir bayram. Yüreğimizde Kurtuluş Savaşı'nın, Cumhuriyet'in ilanının, Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak için yapılan devrimlerin coşkusu var ama aklımız hala o cehennem madeninde yitirdiğimiz kardeşlerimizde. Onları buradan bir daha rahmetle anarken kalanlara, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Sevgili izleyiciler, İktidar Soma katliamı karşısında son derece kötü bir sınav verdi. Geçen hafta bunları pek çok kere ele aldık. Ancak şunu bir daha söylemeden edemeyeceğim. İktidar bizi yıkacaklar paranoyası ile bir algı oluşturmaya kalkarken Türkiye'yi belki tarihinde en kötü durumu düşürdüğünün farkında değil. Çünkü tamamen içe dönük politikalar ve söylemlerle Soma olayını küçültmeye, kadere ve işçinin fıtratına bağlamaya kalkarken Türkiye'yi dünyanın önünde küçük düşürdükleri gibi kendi imajlarını da yerle bir ettiler. Dünya kamuoyu Soma madenindeki faciaya sanki kendi vatandaşlarıymış gibi üzülürken Türkiye'yi yöneten iktidarın son derece baskıcı, eleştiriye tahammülsüz, kendi halkına şiddet uygulayan, bırakın güvenlik kuvvetlerini, bizzat başbakanın bile şiddete eğilimli olduğu gerçeğini gördü. Katliamın sorumluluğunu görmezden gelip önceliği aman bu olay hükümete bir zarar vermesin telaşına ve paranoyasına kapılan iktidar dünyanın gözünde itibarsızlaştı, güvenilir olma vasfını neredeyse tamamen yitirdi. Cuma akşamı iktidarın kayışı koptu demiştim. İktidar artık dolu dizgin baş aşağı gidiyor. Emrindeki medya güçleriyle sağa sola saldırarak, insanları karalayarak, sahte kaos senaryoları ve provokasyonları yaparak el yordamıyla bu inişi frenlemeye çalışıyor ama bana göre artık nafile. Soma olayı iktidarın ve yandaşlarının egemenliklerini sürdürmek için en olmaz yollara bile başvurmaktan çekinmeyecekleri gerçeğini de ortaya çıkardı. İktidar güdümündeki medya akıl almaz biçimde, bugüne kadar görülmedik biçimde ahlak ve vicdan dışı yayınlarla üste çıkmaya çalışıyor. Açılan linç kampanyaları ile eleştiren, soran, sorgulayan, protesto eden herkes karalanıyor, aşağılanıyor ve en önemlisi kimi ruh hastalarına hedef gösteriliyor. Bakın sevgili izleyiciler, bunun en somut örneklerinden biri Hürriyet Gazetesi Yılmaz Özdil. Türkiye'nin en sevilen ve okunan yazarlarından biri olan Yılmaz Özdil'in telefonla katıldığı bir televizyon programında söylediği sözler çarpıtılarak müthiş bir linç kampanyası başlatıldı. Şimdi söylenen şu, efendim Yılmaz Özdil bu katıldığı televizyon programında Soma'daki işçiler başbakanın mitingine katıldı, ölmeye müstahaktılar. Şimdi belki aranızda ilk defa duyan vardır ve sanıyorum sadece bu cümleyi duyunca müthiş bir öfkeye kapılmışsınızdır. Çok açık söyleyeyim. Ölen Somalı işçiler müstahaktı gibi bir cümleyi ben de duysam öfkeden deliye dönerim. Ama sevgili izleyiciler, Özdil'in söylediği bu değil ki. Evet, konuşmasında bu cümle var. Ancak Özdil diyor ki, başbakan katliamı kadere bağlıyor. İşçinin fıtratında olduğunu söylüyor. Dünyanın her yerinde böyle kazalar olduğunu söylüyor. Yani ölmeleri müstahaktı. Şimdi buradaki müstahaktılar sözü Yılmaz Özdil'in sözleri değil. Başbakanın sözlerinin bu noktaya vardığını anlatmak için yapılmış bir ironi. Kısacası Özdil'e göre başbakan katliamı öyle küçülterek anlatıyor ki sanki işçiler bu ölümü hak etmişler gibi bir anlam çıkıyor. Bakın ne kadar farklı oluyor değil mi?
Ancak Soma olayını eyvah iktidarın sonunu getiriyorlar paranoyasıyla karşılayan yandaş güruh, müstahaktılar kelimesini sanki Yılmaz Özdil kullanmış gibi ağır bir linç kampanyası başlattılar. Tabii sadece yandaş medyanın tetikçileri değil, bizzat Başbakan Erdoğan da kurtuluşu bu yönde bulmuş olmalı ki Yılmaz Özdil'in çalıştığı Hürriyet Gazetesi'nin sahibine seslenerek bu adamları hala yanında tutacak mısın, onlara maaş verecek misin diye soruyor bugün. Şimdi değerli izleyiciler, az önce dedim ya, yandaş medya tarihimizde hiç görülmemiş bir ahlaksız, vicdansız ve ilkesiz yayın yapıyor. Soma'daki dramı bir kenara bırakan yandaş medya tetikçileri paranoyak biçimde sadece bu olayla ilgili oluşan tepkilere yönelmiş durumdalar. İkinci bir gezi istediler, amaçlarına ulaşamadılar. Kaos yaratacaklardı, başaramadılar. Yakıp yıkmak için sokaklara döküldüler. Bunlar hainler başlıkları ile nefret suçu işleyen bu tetikçilerin tek amacı Soma katliamındaki iktidar sorumluluğunu olabildiğince gözlerden uzak tutmak. Bakın dün sabah iktidar yandaşlığında artık hiçbir engel tanımayan gazetecilikten, gazetecilik ilkelerinden, her türlü ahlaki ve vicdani kaygıdan adeta arınmış olan Sabah gazetesinin bir yazarı, güya protesto gösterisi yapanları karalamak için akıl almaz bir iddiayı, bir yakıştırmayı köşesine taşıdı. Sabahın ahlak ve vicdandan uzun zamandır uzaklaşmış olan yazarlarından bu yazar, dün Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Hanım'la ilgili iğrenç ötesi bir yakıştırmayı, dedikoduyu yazdı. Neymiş bu geziciler var ya, bu geziciler Emine Hanım için bunu bile söylemişler. Benim burada tekrarlamam mümkün değil. Tekrarlamam da zaten. Ama sevgili izleyiciler, inanın ne gezi olayları sırasında ne sonrasında böyle iğrenç bir yakıştırmayı ben hiç duymamıştım. Ama o yazarın gözü o kadar kararmış ki böyle bir yakıştırmayı sırf düşman olduğu, nefret kustuğu bir kesimi karalamak için kullanmaktan sakınmamış. Şimdi benim anlamadığım, o gazetenin kendine hala gazeteci diyen, bunu hala diyebilen yönetim kadrosunun bu yazıya müdahale etmemiş olması. Bugün Hürriyet Gazetesi'ne sözde akıl vermeye kalkan, bunu yaparken gazetecilik mesleğini paspasa çeviren genel yayın müdürü olan zat, aman değerli yazarım, belki birkaç kişi arasında söylenmiş bu çirkin sözünü niçin kendi gazetemize taşıyıp da çok daha büyük bir kitleye duyuruyorsun? Buna ahlak ve vicdanın nasıl el veriyor diye neden sormamış acaba? Sabah gazetesinin ahlak yoksunu yazarının köşesinde Emine Erdoğan'la ilgili yazılan güya yakıştırma, eğer başka bir gazetede yayınlanmış olsa, hele muhalif bir gazetede ve hatta bunu yazan ya böyle bir şey söylenebilir mi diye eleştirisini de koyarak yazsa, Tayyip Erdoğan yeri göğü inletirdi. Herhalde sırf eleştirerek olsa bile o sözün yayınlanması bile, o sözün, o yazarın derhal işine son verilmesine neden olurdu. Ama kendi tetikçileri yapınca sesini çıkaramıyor, çıkarmıyor demek.
Sevgili izleyiciler, Soma olayı, ölümlerinin Soma olayı ve bu ölümlerin acısının dışında çok kötü olayları yaşamamıza da neden oldu. Örneğin Manisa'da vali Başbakandan aldığı talimatla adeta olağanüstü hal, hatta sıkı yönetim ilan etti. Soma'ya ve Soma madenlerinde yoğun işçi çalıştıran ilçelerde tam bir abluka var. Bu kentlere giriş çıkışlar yasak. Sokaklarda 3-4 kişiden fazla bir arada dolaşmak yasak. Her türlü protesto, gösteri, basın açıklaması yasak. 10-12 yaşındaki çocuklar bile sokak ortalarında dövülüyor, gözaltına alınıyor. Avukatlar kendilerini koruyan tüm yasalara rağmen yaka paça gözaltına alınıyor, ellerine ters kelepçe vurularak tartaklanıyor, yaralanıyor. Oluşturulan sopalı timlerle sopalı gazetecilere saldırılıyor, yayın yapmalarına engel olunuyor. Ve bütün bunlara Türkiye Cumhuriyeti'nin savcıları sadece bakıyor. Yerde yatan iki özel harekat polisinin kollarından tuttuğu bir gence başbakanın danışmanı şut çeker gibi tekme atıyor, savcılar sus pus. Başbakanın korumaları herkesin içinde bir vatandaşı evire çevire dövülüyor, savcılar sus pus. Hani o dayak olayı da ayrıca bir komedi. Bütün Türkiye ve dünya başbakanın market içinde yaşadığı kargaşayı ve bir vatandaşa yönelik hakaretini izledi. Ama AKP'liler bunu da montaj olarak değerlendirdi. Efendim İsrail dölü diyen işte yumruk atan başbakan değilmiş, bir başkasıymış. İyi de başbakana yuh çekersen tokadı hak edersin sözü de montaj. Bir başbakan beni yuhalayan dayağı da yer derse o ülkenin polisi ne yapmaz ki? Daha neler var aslında? O dayağı yayan kişinin bir günde 3 ayrı açıklama yapması, yerde yatan gence tekme atana 7 gün iş yapamaz raporu verilmesi, işte valilerin, kaymakamların, emniyet müdürlerinin, jandarma komutanlarının içine düştüğü acıklı durumlar. Neyse bunların ayrıntılarını daha geniş biçimde bir saat sonra Halil Nebiler'le Çift Vuruş programında anlatacağız. Şimdilik sürem doldu. Ana haber saati de geldi. Zaten biz de gecikmiştik. Saat 20'de tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyilikler dilerim. Hoşçakalın.